Bugün size sembusek yapacağım.
Şenay Hanım. Sembusek.
Sembusek, evet.
Sembusek yapacaksın. Bu böyle biraz hani Arap menşeli bir yemek mi?
Evet, burada evet Arapların daha çok burada yaptığı sembusek adlı yemeği yapacağız bugün.
Adından yola çıktım. Sembusek. O zaman önce kaç kişilik bir yemek ve malzemeleri nelerdir onu söyleyelim, sonra da muhabbet edelim.
6 kişilik bir yemek yapacağız.
Hı hı.
Malzemelerimiz, kıymayı, az yağlı kıymamız var.
250 gram kadar mı, daha mı az?
250 gram kadar kıymamız var. Yeşil biberimiz var 4 tane kadar.
4 tane yeşil biber, 2 domates.
2 tane domatesimiz var. Bir demet maydanozumuz var.
Hepsi ince ince kıyılmış.
İnce ince kıyılmış. Soğanımız var 4 adet.
O da incecik kıyılmış.
Bir kaşık salçamız var, domates salçamız. Bir kaşık biber salçamız var.
Domates, biber salçası.
2 adet yumurtamız var. Biraz sıvı yağımız var, bir bardak.
Evet, bir de olmazsa olmaz yeni bahar ve karabiber.
Bir de baharat ve karabiberimiz var. Yeni bahar ve karabiberimiz var. Evet.
Tuzumuz tabii ki var.
Tuzumuz tabii ki var ve unumuz.
Ne kadar un var burada?
1 kilo unumuz var.
1 kilo da unumuz var.
Evet.
Tamam, o zaman hadi istersen Şenay abla yapmaya başlayalım. Bu arada Şenay abla diyorum samimiyetime dayanarak, ben böyle ağız alışkanlığı artık.
Tabii ki evet. <laughs>
Yemeğimizi yapmaya başlayalım hadi. Yer değişelim mi yoksa?
Önce evet, bence de önce harcımızı karıştıralım.
Heh. Tamam.
Şöyle etimizi alayım ilk önce. Önce biraz kıymayla beraber evet yoğurayım.
Onu yoğuracaksın. Ay bak, aklımdan 2 saattir bir tane türkü geçiyor. Odana serdim hali, odana serdim hali, boyu reyhan dali vay, boyu reyhan dali vay. Gören maşallah desin, gören maşallah desin, kimin var böyle yarı vay. Kimin var böyle yarı vay. Of of, susamım sümbülüm menevşem aman. Çok sevdim ölüyorum inan. Susamım sümbülüm menevşem aman. Çok sevdim ölüyorum inan. Buradan Belkıs ablamı, Belkıs Akkale'yi kocaman öpüyorum. Benim çocukluğumda vardı.
Ağzınıza sağlık.
Hatırlarsın değil mi bu türküyü?
Evet, çok güzeldi.
Belkıs ablam da bir güzel söyler. Bir de Belkıs abla TRT'de çıktığı zaman böyle senin gibi yöresel giyinirdi ya. Birdenbire böyle seni görünce böyle susamım sümbülüm menevşem aman.
Çok sevdim ölüyorum inan diyesim geldi. Bak kulaklarını da çınlattık onu, selam olsun.
Aynen, sağ olun.
Bütün malzemeleri kıymayla birlikte harç yapıp karıştırdık.
Evet, karıştırdım. Sonra biraz en sonda üzerine yağımı gezdireceğim.
Yağ gezdirdik. Oh yağladı.
Şu anda
Bu arada nasıl güzel kokuttum var ya, soğan kokusuna bayılırım zaten.
biz bütün harcımızı elle doğradık. Şu anda eski usul yaptım yani ben eskiye göre.
Hı hı. Eski usul.
Çünkü şu anda hep robotlarla artık.
Doğru doğru. O elle yapıldığı zaman suyu bile içinde kalıyor çünkü.
Onun lezzeti, kokusu bile farklı yani. Evet.
Doğru. Şimdi yumurtamız kaldı, unumuz kaldı sadece.
Şu anda. Hı hı. Evet, unumuz ben hamurumu yoğurmuştum. Daha önce hazırladım.
Ha, tamam. Burada değil mi hamurumuz?
Onu açmaya geçeceğim şimdi.
Tamam, şimdi içimiz hazır.
İçimiz hazır.
İç harcı hazır.
Evet.
Yine biz yer değişiyoruz.
Şöyle eldivenlerimi değiştirmem gerekiyor.
Eldivenleri de değiştirelim.
Evet.
Tabii ki. Şimdi hamurumuz hazırdı.
Şunları.
Hamurun içinde hani bildiğimiz un, su ve tuz var galiba, değil mi?
Evet, un, su, tuz ve en sonunda yine sıvı yağla yoğuruyoruz ki kıtır kıtır olsun. Pişerken hamur kalmasın.
Ha.
O kıtırlığı.
Hamur kalmasın diye.
Evet. Ve mayalıyoruz.
Bir çeşit kapalı bir börek değil mi? İç harcı içinde kalıyor zaten.
Şu anda lahmacunun aslında kapalısı. Eskiden kapalı yapılırdı sembusek, sonradan lahmacun çıktı zaten.
Aa, lahmacun ondan sonra gelen bir
Yani ondan sonrası gelen, evet. Asıl sembusek bu yöremize ait kapalı bir lahmacun.
sembusek. Bu bölgede işte çok kültürlü olmanın faydaları hakikaten özellikle
Annelerimiz bayağı komşularla birlikte toplanırlardı böyle bir misafir geldiği zaman imece usulü.
böyle imece usulü.
Biri açar, biri soğanı doğrar, biri herkese bir şey çıkardı, evet.
Herkese de bir şey çıkar orada değil mi?
Toplu bir şekilde, evet.
Eşit derecede bölüşülür.
Eyvanlar olur mesela bizim buradaki evlerde, eyvanlarda toplanıp yaparlardı böyle.
Ya ne güzel. Bu bölgenin en güzel kısmı da aslında yaşam evin içinden ziyade evin çatısında sürüyor değil mi?
Evet.
Mesela gelirken benim makyöz arkadaşım Sevil dedi ki ya hiçbir evin çatısı yok burada. Evet, çünkü burada damda yaşam var. Özellikle yazın burası çok sıcak bir şehir.
Evet ama evlerimiz ama serin geçer.
Coğrafya olarak da çok sıcak. Evlerin içi serin çünkü taş evler gerçekten.
Evet.
Ama buna ihtiyaç var çünkü başka türlü yaşanılması çok zor.
Başka türlü yaşanmaz yani. <laughs>
Ama damlar da bir o kadar akşamları püfür püfür serin.
O kadar, evet.
Şöyle düşünsenize ciminliği böyle üstünüze almışsınız. Koymuşsunuz ensenize ellerinizi, yıldızlara baka baka uyuyorsunuz. Bundan büyük zenginlik olur mu be? Şu an çok özendim.
Çok güzel ama.
Dama çıkıyorum. <laughs>
Tavsiye ederim size. <laughs> Burada hala var.
Dama çıkmış bir güzel, delilo delilo destane. Damın etrafın gezer, delilo delilo destane. Elinde bir deste gül, delilo delilo destane. Kendi gülünden güzel, delilo delilo destane. Delilo delilo destane, delilo delilo kurbane. Delilo delilo destane, delilo delilo kurbane. Dama da çıkarım, türkümü de söylerim.
Maşallah size.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ağzınıza sağlık.
Keyifli geçiyor sizinle.
Ya ne yapalım? Biz şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım. Ekipçe hakikaten yoğun günler geçiriyoruz.
Evet.
Malumunuz bir günde belki 2 saat bir program siz izliyorsunuz ama arka tarafta biz hakikaten bütün gün buranın güzelliklerini ve en önemli şeylerini hangi ildeysek paylaşmaya çalışıyoruz. Eğer biz böyle bu enerjiyi biraz biraz fokurdatmazsak vallahi zor dayanırız. Yalan söylemeyelim. Ekibimi de bu anlamda tebrik ediyorum. İçimden, gönlümden, şimdi ben montajdaki arkadaşlardan istiyorum. Bize kocaman bir alkış. Allah'ım çok tatlıyız, mükemmel bir de ekibizde.
Maşallah size gerçekten.
Maşallah.
<laughs>
Tevazumuzdan da ödün vermiyoruz. <laughs> Şimdi hamurlarımızı sırayla açıyoruz. Ondan sonra iç harcımızı koyacağız. Bu arada nerede pişireceğiz bunları?
Biz fırında pişiriyoruz. Ev fırında normalde.
Hı hı.
Ama şu anda artık dışarıda odunlu fırınlar var biliyorsunuz.
Aha.
Ekmek yapılan odunlu fırınlarda oraya da gönderebiliyoruz.
Burada da verilebiliyor değil mi öyle?
Evet, burada artık evet, orada da pişiriyoruz.
Pişiriciler var böyle. Odun fırınları. Bu özellikle Anadolu'da hala devam ediyor. Büyük şehirlerde de aslında yapmaya devam edenler var.
Evet, biz de burada. Evet.
Odun fırınının lezzeti bambaşka oluyor bu tür ürünlerde.
Çok güzel, evet.
Tabii eğer yoksa fırında da, ev fırınlarında da pişebiliyor.
Tabii ki.
Ama şey lezzeti bambaşka. Odun fırını bambaşka.
Şöyle birkaç tanesini açayım, sonra doldurmaya geçeyim ben.
Tamam tabii ki. Ve şimdi hamurlarımızı açtık, hazır. İç harcını koymaya geldi sıra.
İç harcını koymaya geldim.
Bir çeşit kapalı lahmacun. İç harcımızı hamurla buluşturduk, şimdi kapatıyoruz.
Evet, şimdi kapatıyoruz bu şekilde.
Evet. Şenay ablacığım kenarını da tabii ki
Kenarlarını da hemen şöyle düzgün olsun diye toparlıyoruz.
düzgün olsun diye şöyle. Oh, mis gibi oldu. Onu buraya alayım tepsiye.
Onu o tepsiye alıyoruz şöyle.
Tamam.
Hemen diğerine geçeyim.
Diğerine geçtik. İşaretliyor bak ona göre. Düzenli, tertipli el mahareti olan kadın böyle yapar.
Tam, evet. Evet.
İşaretliyor, ona göre diziyor. Bak bak bak, çizgisini çizdi. Hayatta çizgilerim var diyorsun.
Evet, aynen.
<laughs>
<laughs> Zaten çizgimiz olmasa.
Değil mi? Bir çizgimiz var efendim, onu aşmıyoruz hiçbir zaman. Ne güzel, ne mutlu.
Şimdi efendim hamurlarımız bir iki tane daha kaldı. Onları da hazırlayacağız. Fırınımıza vereceğiz. Fırında kaç derece fırında ne kadar pişecek?
180 derece fırında 20 dakika pişireceğiz.
20 dakika kadar piştikten sonra sembuseklerimiz hazır olacak. Bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum.